Bir soru çözümüne devam edelim. Şekildeki sistemde A noktasında sabit mafsal, E noktasında ise kayar mesnet bulunmaktaymış. Sıfır kuvvet çubuklarını belirleyiniz demiş bize. Arkadaşlar sorulara ilk baktığımızda tabii sıfır kuvvet çubukları direkt budur demek ya da onları direkt görmek sizin açınızdan ilk deniyorsanız zor olabilir. Tabii soru çözdükçe bunlar daha pratik hale gelecektir. Ama şöyle bir G noktasını incelemekle başlayalım. Şöyle G noktasını aldım. Burada ne var? F, G F var. Burada şöyle F, G H var. Burada da ne var? F, G C'miz var. Şimdi baktığımız zaman F G F ve F G H birbirini dengeler. Yani F G F eşittir F G H. Ama burada F G C'yi dengeleyen herhangi bir kuvvet olmadığı için F G C kuvvetimiz sıfırdır arkadaşlar. Şöyle şekil üzerinde de yuvarlak içine alalım. Bakın G C yuvarlak içine aldım. Sıfır kuvvet çubuğu olduğunu göstermek için. Başka hangi noktayı inceleyelim? Gelin bir de D noktasını e, inceleyelim. D noktasını incelediğim zaman neyim var? Şöyle benim F D E kuvvetim var. Bir de ne var? F şöyle F D C var. Şurası D noktası. Burada da ne var? F D F'imiz var. Bakın koordinatımı ben yine şöyle seçiyorum. Burada F D E ve F D C'nin birbirine eşit olduğunu görürüz. Ama F D F'yi dengeleyen herhangi bir kuvvet olmadığı için bu sıfırdır. Sonuçta sistem dengede. Şöyle D F'i de yuvarlak içine alalım. Güzel. Gelelim bir de F noktasını inceleyelim. F noktasını incelediğimiz zaman şöyle neyim var? Şunu daha düz, daha yatayda olacak şekilde çizelim. Şurada F, F E kuvvetim var. Bu tarafta da neyim var? F, G F'im var. Zaten F, D F kuvvetimi ben ne bulmuştum? Sıfır bulmuşum. O yüzden yazmıyorum. Şöyle bir deneyim var. F, F C kuvvetim var. Bakın arkadaşlar, e, yani F F C'yi düşey yönde dengelen bir kuvvet yok. Ama yatay yönde. Burada kesin bir şey söyleyemeyiz tabi.
Gelelim bir de arkadaşlar başka noktalarda e, sıfır kuvvet çubuğu yok gibi görünüyor. Sadece F D ve G C bizim sıfır kuvvet çubuğumuzdur. Bunlar e, hiçbir şekilde yük tutmaz. Herhangi bir kuvvete de maruz kalmaz. Bakın arkadaşlar bize yani iki tane e, çubuğun herhangi bir kuvvete sahip olmadığını bilmek analizimizi daha kolay hale getirir. Bakın F noktasında ben ne yaptım? Dedim ki F D zaten sıfır. O yüzden hiç çizmedim. Aynen böyle olacak. Ama burada büyük ihtimal e, F C sıfır kuvvet çubuğu gelir. Ama gene dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hesaplarda zaten göreceğiz.